Hoş geldiniz. Bu bölümde, TIME dergisinin on bir Kasım iki bin yirmi dört sayısındaki en önemli haberleri ve analizleri ele alacağız. Amerika Birleşik Devletleri seçimleri öncesindeki durumu, Orta Doğu'daki değişen dengeleri, sağlık alanındaki yükselen sorunları ve sanat dünyasındaki yeni sesleri inceleyeceğiz. Beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Amerika Birleşik Devletleri seçimleri, oy günü yaklaşıyor. Bu haftanın kapak konusu, iyi oy kullanmadan önce. Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçimleri yaklaşırken, TIME dergisi kapsamlı bir rehber hazırlamış durumda. Seçim güvenliği ve adil bir süreç, derginin ana odak noktalarından biri. Adayların politikalarından seçmenlerin önceliklerine kadar her şey detaylı bir şekilde ele alınmış. Bu yazı, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçmenler için büyük önem taşıyan bir dönemde, her bir oyun güvenli bir şekilde sayılmasını sağlama misyonuyla hazırlanmış. TIME'ın bu rehberi, seçimlerin Amerika'nın geleceği ve uluslararası ilişkiler üzerindeki etkisini de gözler önüne seriyor. Dünya gündemi, Orta Doğu'da gerilim ve güç değişimi. İlk olarak, Gazze'de Hamas lideri Yahya Sinwar'ın ölümünün bölge üzerindeki etkilerine odaklanıyoruz. Sinwar'ın mirası, planları ve ardından ortaya çıkan boşluk TIME'de detaylandırılıyor. Bu gelişmeler İsrail'in tepkisini de içeriyor ve bölgede olası bir barışın mı yoksa daha fazla istikrarsızlığın mı hakim olacağı sorusunu gündeme getiriyor. Daha geniş bir çerçevede, Orta Doğu'da Sinwar'ın ölümüyle birlikte yeni bir dönemin başladığına vurgu yapılıyor. Bölgesel güç dengeleri yeniden şekilleniyor, Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki politikası ve yeni oluşabilecek ittifaklar üzerine analizler yapılıyor. Sağlık konusuna geçerek, toplumun karşı karşıya kaldığı yeni sağlık risklerine ve tedavi yeniliklerine göz atalım. Sağlık, yükselen sorunlar ve yenilikler, bu hafta sağlık alanında e gizli diyabet başlığı öne çıkıyor. Diyabetin öncü aşaması olan gizli diyabetin riskleri, belirtileri ve erken teşhisin önemi TIME'de vurgulanıyor. Erken müdahale sayesinde diyabetin ilerlemesi engellenebiliyor ve bu konuda verilen ipuçları önemli. Bir diğer kritik sağlık konusu ise Amerika'da giderek yayılan Amerikan sıtması. Kene kaynaklı babesiosis hastalığının yaygınlaşması ve bu hastalığın belirtileri, korunma yolları TIME'de ayrıntılı bir şekilde ele alınmış durumda. TIME yüz Sağlık Liderlik Forumu'ndan da önemli bilgiler var. Bu forumda, sağlık hizmetlerine erişim, eşitsizlikler ve teknoloji sayesinde sağlık alanında nasıl gelişmeler kaydedilebileceği tartışılıyor.
Bölüm geçişi. Amerika Birleşik Devletleri'ne dönerek yeniden gündemde olan Menendez davası ve seçim sonrası Amerika senaryolarını ele alacağız. Amerika Birleşik Devletleri gündemi. Menendez davası ve seçim sonrası senaryolar. Menendez kardeşlerin davası yeni kanıtlarla yeniden gündeme geldi. Time, davanın detaylarına, tanık ifadelerine ve kamuoyunun tepkilerine yer veriyor. Oldukça dramatik bir hikaye olan bu dava, ülke çapında tartışılmaya devam ediyor. Dergi, seçimlerin olası sonuçlarını da değerlendiriyor. Sonuçların toplum, ekonomi ve dış politika üzerindeki etkileri, siyasi kutuplaşma ve ekonomik belirsizlikler analiz ediliyor. Amerika'nın seçim sonrasında nasıl bir yola gireceği, önemli bir soru olarak karşımızda duruyor. Bölüm geçişi. Şimdi teknolojiye bir göz atalım. Yapay zekanın etik boyutları oldukça dikkat çekici tartışmalara sahne oluyor. Teknoloji, yapay zekanın etik sınavı Time yüz Yapay Zeka etki yemeğinde, yapay zekanın etik boyutları masaya yatırıldı. Time, yapay zekanın toplumsal etkileri, iş hayatındaki rolü ve olası riskler üzerine yapılan tartışmaları aktarıyor. Anonim giderek daha fazla hayatımıza entegre olmasıyla, mahremiyet, iş piyasaları ve etik denetim ihtiyacı gibi konular ön plana çıkıyor. Son olarak sanat ve kültür dünyasındaki yenilikleri ve bu alandaki yükselen sesleri konuşacağız. Kültür ve sanat, ikonlar ve yeni nesil yazarlar. Ünlü rapçi Megan Thee Stallion hakkında hazırlanan yeni bir belgesel, Time'de tanıtılıyor. Bu belgeselde, Megan'ın müzik dünyasındaki yolculuğu, kariyerindeki zorluklar ve başarıları anlatılıyor. Onun hikayesi, özellikle genç sanatçılar için ilham verici bir örnek teşkil ediyor. Edebiyat alanında ise yükselen yeni nesil yazarlar öne çıkıyor. Bu yazarlar, farklı türlerde eserler vererek edebiyat dünyasına yeni soluklar getiriyorlar. Dergi, bu yeteneklerin edebiyata katkılarını inceliyor.